Ben arkaya gideyim en iyisi. Aa, düştüm. Aa, taş. Adamı atsam. Aa, öldü. Bazı şeyleri var, onları alayım. Ve şimdi gelin bakalım. Aa, bak adamı öldürmüşler. Boş ver, geçelim.
Ah, ah, lan düştüm. Lan 1, 2, 3. Ah, anca bu kadar oluyor. Ah, çık yukarı, çık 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 çık. Lan diamond var orada. Hadi gidelim buradan.
O ne lan? Bak elimde hiçbir şey yok. Görüyor musun?
Ya he, sen kimi yiyorsun? O çıktım lan.
Bak elimde hiçbir şey yok.
Ah, za pickaxe geldi. Ne oldu lan? Seni şimdi hemen öldüreceğim. Za hadi kır şunu, kır kır. Lan kır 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 kır. Ah. Ah. Lanet olsun.
Vurma ona.
Ne yapacaksın? Ne oluyor lan orada?
Seni yeneceğim.
Lan. Lan öldü. Lan pickaxe gitti. Lanet olsun.
Çok teşekkürler, beni kurtardın. Şimdi team olabiliriz. Hadi gel beni takip et. Aa, yukarıdan ok atıyorlar.
Tamam. Lan o kim?
Full diamond set. Bizi bitirir bu.
Ah, çok canım acıdı. Ah. Lan kılıcım yere düşmüş lan.
Her yerim acıyor.
O kim lan?
Hayır.
O kim? Oh.
Çok teşekkürler.
İyileş. Güzel vurdun.
Öldü.
O itemlere bak. Za hepsini ben aldım. Git ve onları öldür.
Öldüremem.
Hadi gidelim buradan. Lan bu kadar zor muydu? Ah.
Bırak.
Aa, iskelet bize ok atıyor.
Ben öldürürüm.
Tam kafadan.
Aynen. Geliyorum ben.
Ender incilerimizi atalım. Geçelim.
Oh. Lan toprağa yapıştım mı ya? Hadi atla ve aşağı bak.
Aşağıda chest var. Ben ona bakayım en iyisi.
Tuzak var mıdır acaba?
Yoktur bence.
Aç bakayım.
Zombi nerede?
Lan ne oluyor? Oh. Ah, anam, ah, belim kırıldı lan. Allah. Hayır. Ah.
Aa, zombi, senin ne işin var orada?
Öleceğim. Ah.
Arkanda birileri var.
Ah, ah. Ah düştü. Hadi hadi kutuyu aç, kutuyu aç. Za. Hepinizi öldüreceğim şimdi. Oo, öldürdük. Hadi gidelim buradan zombi. Şurada, burada. Oh, şu an zenginim.
Aa, şurada bir adam var. Hayır.
Sen beni yenebileceğini mi zannettin?
Evet.
Lan nereye geldik lan?
Aa, başlangıca döndük.
Allah, team fight. Hepinizi okumla öldüreceğim. Ne oluyor lan? Allah, ateşleniyor. Come on, come on. Alacağız onları. Ah, ben oturup sizi izleyeyim. Hepiniz geberin. Lan öldü. Helal olsun vallahi.
Aa, öldürdü.
Ah, ah.
Hayır. Gidemezsin.
Beni bırakın. Siz savaşmaya devam edin. Hayır. Lan öldü ya la. Lanet olsun.
Olamaz.
Hayır, hayır. Ah.
Ne bakıyorsun bana pislik? Gel buraya şimdi.
Ne oldu lan böyle? Ben gittik.
Only you can make all this world seem right. Only you can do.